Hepinize merhaba videolar arkadaşlar. Şimdi işte bir şey yapıyoruz. <laughs> Öldüm.
Ölmedi.
Yani iki adamsın ya. Gözünü yiyeyim senin. İki beni kurtarmaya geliyor arkadaşlar. İki adam ya. İki gidiyor beni kurtarmaya. İki beni kurtaracak.
Please recall me.
Elmas.
Bakalım ne olacak. Yani çıkmaya gidiyorum.
I'm recalling a teammate.
Yes. Yardım ediyor ki bize arkadaşlar.
Thanks.
Yes, kurtuldum. Atlat beni ıskatı. İki sana geliyorum iki. Yok sana gelmiyorum, ben eve gidiyorum. Ne oldu anne? Neye izin vermedi Hüseyin sen?
Onu anlayamazsın diyor.
Neden?
Benim kimi yapmış annem. Benim kim yapmış.
Ne yapmış göster.
Bak basıyorum. Basıyorum.
Ne yapayım? Bana ne?
Bana ne, sana ne, sana ne.
Arkadaşlar şimdi izliyoruz. Ay, yani video çekiyoruz. Şimdi araba bulmuştum iki bana yardım ederken. Araba görmüştüm yani.
PUBG'den çıktı birden. İki yere doğru geldi. Yani iki ateş etme.
Etmiyor etmiyor. Ateş etti.
Ben başladım be. Oha! 1, 2, 3, 4, 5. İki kişi giderek öbürünü doğru yaptı. 1, 2, 3, 4. İki tane. Bak iki taneyim ben.
Kas. Biri ya
I need a muzzle.
mu sun. Atladık ikiydi beraber. Kim yanındayım ben? İki bana doğru geliyor. İki. İkiyi tanıyorum ben. İkiden iki gitme, beni bekle. İki beni bekle.
Help!
İkinin yanına geliyorum ben. İki. Paraşütle atladın. Beni bekle. Paraşütten atlıyorum ben.
I need consumables.
Geliyorsun eve doğru. Ben de gördünüz mü? Tamam mı ben? Gerçekten araba görüyorum. O kimin arabası bilmiyorum. Araba neymiş? Araba neymiş? Araba yemedim. Araba vurdu. Allah dur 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 dur. Araba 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 araba. Araba. Gerçekten. Arabayı ben süreceğim. Puflight. Puflight Boardlight. Tavanda silah buldum. Simanur buldum. Tavanda silah buldum. Değil mi? 40 benim yanımda. 40 arabayla geliyorum senin yanına arabayla.
Arkadaşlar şu an ben de ne yaptığımı anlamadım. Nereye gidecektim ben? Ha, tamam. Üçün yanına. Allah çarptık la arabayı.
Üç bende duruyor.
Yalancı hani?
Bak üç. Bak bak. Bak. Evet üç bende duruyor. Üç. Benim yanım kanki.
Sen kaçsın? Ha, 4'sün.
Bak. Dördüm. Ben dört oldum. Lan otobüs varmış. Otobüs var. Ateş ateş. Ey. İn. Buna geç. Buna geç. Şimdi. Ben buna gireyim. Nereye gideceğiz? Lan oraya saptın. Oha dönüyor. Saptım. Kim arıyor? Sensin. İkinin yanına geldim. İki tek buraya mı geldin? İki burada ne işimiz var? İkinin yanında duruyorum. İki burada ne işimiz var? Bilmiyorum ki. İki beni takip et. İkinin yanına geliyorum. Dur, la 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 tam takım.
Ben oyundan çıkıp seni izleyeceğim.
Oyundan çıkıp beni mi izleyeceksin mi? Beni izle.
Hı hı.
Bak ikinin yanına gidiyorum ben. İkinin yanına. Bak. İki oraya gitmiştik. İki de beraber araba bulmuştuk.
Arkadaşlar öldüğünüz gibi, gördüğünüz gibi öldüm. Yani bu ne biçim bir şey bilmiyorum.
Evet abi. Ör. Ör sana ne? Gelmek üzereyim.
Yalan yiyeceğim.
Geliyorum. Geldim. Allah'ım ya.
Kardeşim yapıyorsun ne ki? İkini yana geldim. İkiyi tanıyorum ben. İki. İki benim arabam. Binme, binme. Binme, binme. Bir daha sana ateş ederim seni arabana. Arabalar burada kalsın. Öğlen öyle şey gidelim. Ya ikiye doğru gidelim. İkiye doğru.
Bilal, PUBG'ye gir.
Lan ikilere gitti. Burayım iki.
Bilal, PUBG'ye gir de oynayak. Göt.
Lan.
Bilal PUBG'ye gir de oynayak. Bilal PUBG'ye gir de oynayalım hadi. Kızım. Ana
İki yana geliyorum ben. Dur şu dakika arayayım. Ne güzel buldum ben biliyor musun?
Ben içeride de var.
Şey buldum bak. Pompalı silah tabanca.
Ben oynayabilir miyim? Ben oynayabilir miyim Sesa?
Bekle. İkiye doğru gider. Orada duruyor ama benim peşimde.
Tamam ver.
Bekle.
Oynuyor. Ver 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 ver. Kan küstüm küstüm küstüm.